Şimdi tabii ki burada özellikle çok teşekkür ediyorum desteğiniz, katkılarınız için. Şimdi bizim amacımız canları kurtarmak. Bugün biliyorsunuz iki daha canımızı kaybettik. Sayı 5 oldu biliyorsunuz. Orman işçisi iki kardeşimi kaybettik. Şimdi biz yanıyoruz. Biz Manavgat yanıyor şu anda. Yani bizim artık büyüklerimiz bununla ne yapabilirlerse yapmalarını istiyoruz. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak 1146 çalışanımla gece gündüz buradayım. İtfaiyem burada, bütün parklardaki arazözlerim burada, her şey burada. Diğer belediye başkanı arkadaşlar, büyükşehirler, İstanbul, Ankara, İzmir, Konya'sı, yani siyaset söylemiyorum. Herkes, her partinin büyükşehir belediye başkanı gönderiyor. Burada dün genel başkanım vardı, bakanlar burada. Yarın Meral Akşener, Sayın Genel Başkanım geliyor, ablamız geliyor. Bugün Cumhurbaşkanımız geliyor. Yani bizi, yangınımızı söndürün. Yani biz yanıyoruz. Burada eksik helikopter mi var, uçak mı var, ne varsa. Sarp yerlere ulaşamıyoruz. Yani ne orman işçisi kardeşim, ne ormanın arazözleri, ne bizim büyük şehrimizin yetişemiyoruz, ulaşamıyoruz. Biz helikopter, uçak ne varsa biz yanmak istemiyoruz. Yani daha fazla. 5 canımızdan olduk. Ayrıca ormanda binlerce canlar yanıyor şu anda. Yani bizi kurtarın, Antalya'yı, Manavgat'ı kurtarın. Yani şu anda elimizden geldiğince bütün sularla ilgili ilk gece, çarşamba gecesi 79 evde, mahallede su yoktu. Onun sayılarını işte jeneratörler geldi. İSKİ bile iki büyük jeneratör gönderdi. 33 jeneratörle şu anda sayıyı 4'e indirdik. Suyunu vermeye çalışıyoruz. Yetmeyen yerde arazözlerimizde içme suyu, her şeyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir tarafta insanlar doğup büyüdüğü evlerinde çocuğunu evlendirmiş, kendisi o evde evlenmiş, çoğu çocuk sahibi olmuş. Orada canları, inekleri yanıyor. Ben ineğin yoğurt süt parasıyla büyümüş birisiyim. Yani ben bunları hepsini bilirim. Mal canın yongası. Yangınları biz ağıllar, ahırlar bilirdik ama şu anda 2300 yapı yandı, ev yandı burada. Yani her kimseye bahane aramıyorum. Yani ben 27 yıllık yöneticiyim, başkanlık yapıyorum ama ben böylesi bir yangın görmedim. Yanıyoruz biz, içimiz yanıyor, her şeyimiz yanıyor, geleceğimiz yanıyor. Onun için bir an önce yani büyüklerimizden de rica ediyoruz. Yani yurt içi, yurt dışı her yerden bize sarp yerleri söndüremiyoruz. Alanya'ya geçti, Gazipaşa'ya geçiyor, Akseki'ye, Gündoğmuş'a geçiyor. Yanıyoruz artık yani. Bunun bir an önce inşallah yangını söndürürüz diye ümit ediyoruz. En büyük ihtiyaç yangını söndürmek. Onun dışında hepsini çözüyoruz. Hayırseverlerimiz tırlarla, şeylerle, gıda yardımı, belediye başkanlarımız hepsi çok şey gönderiyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Herkes oradaki o ineklere samanını, yemlerini, her şeyini gönderiyorlar. Seferber bütün herkes. Herkes burada. Kalbi yüreği yanan herkes burada. Hep buradayız biz.
Ama bizim isteğimiz sadece şu sarp yerlerde ulaşılamayan Torosların orada baktığımızda helikopter mi, uçak mı, ne yapılması gerekirse onlara bakıyoruz. Onları bekliyoruz biz. Diğerlerini biz çözüyoruz. Hepsini çözüyoruz. Herkes burada.